Kaza Mudurnu ilçesi karayolunda meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Bolu istikametine giden Fevzi Ö idaresindeki sıfır altı U M B otuz beş plakalı havuç yüklü kamyon, Mudurnu yönüne giden Hayri K yönetimindeki seksen bir A A S sıfır kırk dokuz plakalı talaş yüklü tır ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle havuç yüklü kamyon yol kenarına devrilirken havuçlar etrafa saçıldı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Kazada her iki sürücü de hafif şekilde yaralandı. Ambulansta tedavi gören Fevzi Ö ve Hayri K'nın durumlarının iyi olduğu öğrenildi. Öte yandan havuç yüklü, öte yandan havuç yüklü kasalar başka bir kamyona aktarıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bir şey oldu yok dedi. Zaten az oldu sen.
Siz burada mıydınız?
He?
Burada mıydınız?
Yok, burada şurada bahçedeydim ben.
Evet.
Böyle evde öyle konuştu. Allah'tan dedim bir şey oldu yok. Hele dedim seni dedim.
Evet.
Allah korusun.
Yapıldı gene.
Geçmiş olsun. Kimin araba abi?
Sağ ol benim abi.
Nasıl oldu abi?
Abi üstüme geldi işte şuradan kapattı yolu.
Ha.
Orada vurdu, arkaya vurdu. Tekerin oradan vurdu.
Ha.
Kaçtım, kurtaramadım.
Evet.
Arabayı kurtardım, daha öldürecekti beni.
Nereye gidiyordunuz? Bolu'ya mı?
Oğlum.
Ha.
Önce oradan atlayamam.
Allah.
Kaçmasam daha kafadan vuracaktı bana.
Ha. Ya. Başka yaralı falan yok değil mi?
Yok.
Yaralı falan yok.
Yok yok Allah aşkına yok.
Tamam.
Kendi onda da var, bende de var.
Tamam. Ne olmuş? Nasıl olmuş?
Bilmiyorum ki.